Hayâ Örneği Hazreti Osman. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Allah'ın Resulü bacakları açık bir vaziyette benim odamda oturmaktayken Hazreti Ebubekir içeriye girmek için izin isterdi. Peygamber aleyhisselâm halini değiştirmeden girmesine izin verirdi. Kendisiyle konuştu. Sonra Hazreti Ömer izin istedi. Ona da aynı hal üzerine girmesi için izin verdi ve konuştu. Sonra Hazreti Osman girmek için izin istedi. Bu defa Peygamber aleyhisselâm kalkıp oturdu. Elbisesini düzeltti. Bundan sonra Hazreti Osman'ın girmesi için izin verildi ve kendisiyle konuştu. Sonra Hazreti Ayşe Allah Resulüne dedi ki: Ya Resulullah, Ebu Bekir geldi, fazla bir davranışta bulunmadın. Hazreti Ömer geldi, ona da aynı şekilde davrandın. Fakat Hazreti Osman girince kalkıp oturdun ve elbiseni düzeltip vaziyetini düzelttin dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselâm şöyle buyurdular: Ey Ayşe, meleklerin bile kendisinden haya ettiği bir kimseden haya etmeyeyim mi? Bir rivayette ise Osman utangaç bir kimsedir. Bulunduğum hal üzerine kabul etseydim utancından istediklerini arz edemeyecek diye endişe ettim buyurdular.